81 TEKVİR suresi Mekke döneminde indi. Ayet sayısı 29. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş katlanıp dönüldüğünde, yıldızlar bulandığında, dağlar yürütüldüğünde, kıyılmaz mallar bırakıldığında, vahşi hayvanlar bir araya toplandığında, denizler ateşlendiğinde, suları çekilip volkanlar halinde ateş püskürdüğünde, nefisler eşleştirildiğinde, iyiler iyilerle, kötüler kötülerle bir araya toplandığında, diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğunda, hangi günahtan dolayı öldürüldü diye, amel defterleri açıldığında, gök sıyrılıp açıldığında, cehennem kızıştırıldığında ve cennet yaklaştırıldığında, herkes ne getirmiş olduğunu anlar. Şimdi yemin ederim o sinenlere, gündüzleri gözden kaybolan yıldızlara, o akıp akıp yuvasına gidenlere, yöneldiği an geceye, nefeslendiği, ağırdığı an sabaha ki, kuşkusuz o Kur'an değerli bir elçinin sözüdür. O elçi güçlüdür. Arşın sahibinin yanında çok itibarlıdır. Orada ona itaat edilir, güvenilir. Arkadaşınızı cin çarpmış değildir. Andolsun o Cebrail'i açık ufukta gördü. O gayb hakkında cimri de değildir. O kovulmuş bir şeytanın sözü değildir. Hal böyleyken siz nereye gidiyorsunuz? O alemler için öğütten başka bir şey değildir. İçinizden doğru gitmek isteyenler için. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemeyince siz dileyemezsiniz.